Ben Önder Temizkan, Mezitli Belediyesi'nde peyzaj mimarıyım. Parkımız yılın on iki ayında çok yoğun olarak kullanılan bir parktır ve mevcut tasarımı bu yoğunluğu kaldıramamaktaydı. Biz de yeniden burayı tasarladık ve çalışmalara başladık. Bu yeni tasarımla birlikte denizde serinlemek isteyen vatandaşlarımız denizden çıktıktan sonra duşlarını alabilecekleri duşluklar, güneşlenmek ve dinlenmek için localar, şezlonglar, gölge alanları tercih edenler için de ağaç altı oturma alanlarımız olacak. En kısa sürede parkı hizmete açarak vatandaşlarımızı parkın tadını yeniden çıkarmalarını sağlayacağız.